Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Who's Your Daddy online bedava nasıl indirilir videosunu çekiyorum. Hatırlıyorsanız YouTube'a sayfa çekmiştim ya, 1000 izlenme gelmiş 3 günde, gayet iyi bir şey. Ben de aşağı dedim sizin için onun videosunu çekeyim. Olur mu olmaz mı şimdi beraber göreceğiz. Bu linki giriyorsunuz arkadaşlar, alta koyacağım linki. Böyle 5 saniye bekletiyor. 3, 2, 1. Geçe basıyorsunuz, ilk çıkanı kapatıyorsunuz. Az bir şey bekliyoruz arkadaşlar. Böyle bir sayfa gelirse torrent oyun. Aşağıya inin, inin, inin. Burada böyle bir şey var. Aşağıdaki ekrandan indir. Bunu değil, buna basmayın. Bu virüs MediaGate. Üstündeki bak, buna tıklıyorsunuz. Hadi be, internet yavaş. Biraz bekleyin arkadaşlar. Hemen size çıkar büyük ihtimalle. Benim internetim yavaş birazcık. Böyle bir yer oluyor. Sayfa bile açılmıyor yani. İniyor 17 KB. Ondan sonra bunun üstüne tıklıyorsunuz. Orada evet seçiyorsunuz ve indirme başlıyor. Benim %50'si indi. 4 dakika içinde inecek. YouTuber sayfa indirmeyen arkadaşlar için yakında onunla indirme videosu gelecek. Bu sırada de iyi bir like, iyi bir beğenme gelirse çok sevinirim. Başka indiremediğiniz, indirmek istediğiniz öyle oyunlar varsa onu belirtin. Ama CSGO, MSGO falan istemiyor arkadaşlar. O CSGO'yu falan bedava kimse vermez ya. Torrent çok hikaye ondan iki zor çünkü. Ben videoyu durdurayım. 4 dakika sonra geleceğim yani. Tabi siz hemencik gelecek size. Evet arkadaşlar, geri geldim. Videoları hemen kontrol edeyim. Videoyu çekiyor muyum? Tamam, çekiyoruz. Şunu aşağıya atabilirim. Şimdi torrentimize geliyoruz ve böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Tabii ki de torrent indirmeyi bilmeyenler için arkadaşlar, ben onun videosu çektiğimi bilmiyorum ama torrentler nasıl öyle indirilir derseniz çıkar zaten. Heh. Bunu ne zaman indirmişim ben ya? Her neyse, Who's Your Daddy de burada. İlk kere üstüne tıklarsanız böyle bir yere atarsınız var. Yani ya da bunu sağ tık yapıp bir şey yapabilirsiniz buradan. Dosyada içine klasörü aç yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız sizin için de iyi olur. Bunu attık mı buraya? Açık yani gerçekleştiremiyor. Tamam, kapatın arkadaşlar bunu. Bas şöyle ya, uyuz oldum. İndirilenlere gelin. Ya da daha iyi olur böyle. Bende çok indirilen var. Siz bu kadar uğraşmazsınız. W ileydi değil mi?
W ile bile bayağı bir şeyimiz var ya. Az siktir, nerede? Bıraktılar beyler bizi. Söyleyeyim. Abi nasıl açık bu ya? Ya arkadaşlar açık değil, açık diyorsa tıklayın üstüne. Bunu kapatın. Böyle kalsın. Dursun var. Tamam, geleceğiz buraya. Aa, dosyaları çıkart. Masaüstü. Tamam. Çıkarıyor buraya. Güzel çıkarsın 2 dakika. Zaten bunun işiniz bitiyor yani bu çıkarılınca. Herhangi istediğiniz yere çıkarabilirsiniz. Hop, bunları kapatalım. Buna girelim. Bunları ben bir kontrol edeyim. Ne var ne yok. Plugin'i geç. Plugin mi? Tamam. Common. Bize gerekli bir şey var mı? Yok. Hop. Unsur dediği data. Bunları da bir kontrol ediyorum. Bir şey olmasın. Yine daha önce eksi yine bunlar var ve yine o var. What? Şu an arkadaşlar görmüyor olabilirsiniz. Onun için kusura bakmayın. Ne videoyu kısmak lazım biliyorsunuz mu? Lan girdi lan. <laughs> Beç. Durun ya, nasıl küçültebilirim ben bunun ekranını? Heh, görüyorsunuz inşallah arkadaşlar. İnşallah görüyorsunuzdur ya. Hangisine bastığınızı bir kontrol edelim. Buna basmışız. Smart Steam. Herhangi birine basıp girebilirsiniz ya da yani deneyin. Böyle bir sayfada da böyle bir yerde olacak size. Options. Bu alfa eski sürüm sanırım bu. Split screen yapabilirsiniz. Bunlar ne ki acaba? Video video. Buradan ayarlayın kendinizi. Volume aç kapat. Kapatalım. Telif melif gelmesin. Cabins. Gameplay. Abi büyüme ya. İnşallah görüyorsunuzdur. Split screen'e deneme arkadaşlar, bakın bu. Normal giriyorsunuz. Eğiliyorsunuz işte.
Böyle bu split screen. Burayı tabii ki de kullanmayacağız yani. Split screen sadece oyun taramak isteyenleriniz varsa onlar için. Abi o değil de Who's Your Daddy bedava indirebiliyormuşuz lan. Bir dakika, online'a bastık. Oyun yok lan online'da. Vay. Bekletiyor birazcık değil mi? Böyle adam gelsin melsin. Abi niye kimse yok oyunda ya? Onu da ne bileyim arkadaşlar, o adamlar nerede, niye yok? Ama çalışıyor yani arkadaşlar, online seçeneği de var. Güzel olmuş bakın. Server merhaba kurmanız sizin lazım tabii ki. Create game yapıp kurabilirsiniz ve biraz bir arkadaşınız oynarsanız arkadaşlar bu olur. Ama Alfa'nın eski sürümü diye düşünüyorum yani bu. Bu sür dediğinin. Hatta bir kontrol edelim eski sürümü değil mi diye. Şimdi dışarı çıkılabiliyor. Sanırım bunda çıkılma yok. Evet, yok. Dışarı çıkılmıyor. Bu eski sürümü. Bunları sol tıkla yapıyoruz. Aa. Ne. Böyle güzel olmuş ya oyun. Wake. Oo, canısı ya. Arkadaşlar oyun böyle bildiğiniz gibi. Şeyi söyleyeceğim size bu oyunla ilgili şimdi. Kırdı gün göt kafaya. Her neyse arkadaşlar. Başka arkadaşınızla bu sürümde oynarsanız oynayabilirsiniz. Ben de orijinali var bu sürümde ama size öğretmek istedim yine. <laughs> Orijinali almaz olaydım, pişmanım şu an. Ya edebilirim aslında da bir yere çok ya. Ya dersem alacak oyun bulurum yine ben. Neyse ya böyle. Burada işte biraz zaman sonra çocuk oluyorsunuz. Buradan alıştırma yapabilirsiniz. Oyunun her boku aynıdır. Orijinal oyun bildiğimiz. Onun sadece önceki sürümü. Çekiç yok mu çekiç? Bakın her boku aynı. Böyle numara ne olsun her boku. Hiçbir bug yok yani diğer oyunda farkı. Arabamız da yine var. Efsane araba ya. Bayılıyorum beyler ben bu arabaya. Abi duvarlar nasıl ortaya geçiyor? Ah siktir, bu oldu lan. Ana arkada. Aa buradan nasıl ineceğiz? Hop. Ah siktir, ben niye burada kaldım? Buraya nasıl geçtik ki?
Nerede bizim çocuk sürsün şu arabayı ya? Neyse arkadaşlar, bu kadar basit değil. Biraz bir daha tekrarlayalım isterseniz. Çıkalım şu oyundan da. Tek başıma sevmiyorum bu oyun oynamayı. Şimdi internete gelin. Ben size vereceğim bu linke tıklayın. 5 saniye bekleyeceksiniz. Gitsin gitsin. Hop, sonra geç gelecek. Geçe basın. Bunu ilk çıkan yeri kapatın. Yine aynı yere gelin. İnternetin hızlıysa zaten sayfa yüklenir. İnternetim yavaş. Abi kendime telefon dedim. <laughs> Ben çağırsın ya. 60 güzel. Emojileri de. Buraya geldiniz. Geçe bastınız. Sayfa yükleniyor yazacak. Hadi be yüklen. Sonra buradan böyle iniyorsunuz. O değil de ben bu BCV'nin linkini kaybettim. Buna tıklayacaksınız. İnecek. Tıklayacaksınız üstünüze. Bu torrent açılacak. Kabul'e basacaksınız. Sonra torrent'e winner'a girip onu buraya çıkart, buraya çıkart, herhangi birine geldiğinizde masa üstüne indirin. Şuna tıklayın ise olmazsa bunlara tıklayın. Bu kadar diğer indirmesi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolar istiyorsanız arkadaşlar bunun gibi böyle başka indiremediğiniz olsun, paranızın yetmediği olsun. Öyle videolarda size yardım edeceğim elimden geldiği kadar. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinize.